Yapıyoruz. İlk kill Ardis'ten geldi. FunPlus Phoenix'in tercihi Split haritası. Ve burada bu kill'in ardından oyunu A'ya doğru çevirmek istiyorlar. Bir tuzak önlerinde olacak. A'da Chamber'ı görebiliyoruz. Derke nasıl bir performans sergileyecek? İşi zor. Gelen ilk oyuncuya güzel bir headshot çıktı. Ardından dört ve dört birlikte bu retake'i yapmaya çalışacak Fnatic. Suygetsu atlayan oyuncuların farkında, bir flash Derke yakalandı ve Ardis onu düşüren isim. Ardından Angel burada arkadaşına yardım etmek istiyor. Angel kill'i bulamadı. Alfajer iki ve üçe geldi. Fnatic artık avantajlı. Shao muazzam bir vuruş.
Oh! Çok kritik.
Burst'le birlikte Enzo'yu yakaladı. iki ve ikide artık Ardis bu pozisyonda Shao'ya yardım edebilecek gibi değil. Shao yakında, Ardis Boaster'ı yakalamış smoke içerisinden gelen mermilerle birlikte ve ardından Shao da Alfajer'i düşürdü ve ve ilk karşılaştıklarında Sider vardı.
Evet.
Şimdi Zyppan geliyor ve Misty'yi düşürüyor. Fnatic adına gerçekten kötü başladı round. Bir rifle daha gidecek. Özür diliyorum. Judge gidecek.
Judge gitti.
Ve Shao da Alfajer'i düşürdü. Bu görüntü gerçekten kötü şu an.
Bire bire giriyorlar direkt. Çok kötü bir başlangıç oldu onlar için. beşe üç pozisyon, zorlanacaklar. Kalabalık bir şekilde Vent'ten şimdi side'a doğru yönelecekler. Elbow'daki Derke'yi gördüler. Çok iyi hasar var. Enzo'nun yerini kimse bilmiyor. Enzo ikinciyi bulamadı. Derke'nin canı az. Uzaklaşmak zorunda kaldı. Suygetsu risk alıyor ama Derke çok güzel karşıladı bunu. üçe iki ama hala çok zor.
Bunun da farkındalar ve kabul ediyorlar.
Fnatic için. Evet.
Yani Viper'ın asit havuzlarını bu kadar erken harcadığını çok görmeyiz normalde ve Alfajer'i sıkıştırmış oldu. Angel zekice oynadı, ardından Judge'la birlikte burada Mystic'in savunması daha da sıkıntılı olabilirdi F P X için ama hemen takas var. Ve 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 Derke şunun kaderini belirleyebilir. Enzo şu an için dikkat etmeye çalışıyor. Bu smoke acaba ne zaman dağılacak? Zyppan çıkmaya çalıştığında Enzo. Dikkatinden kaçmadı rakibi. One Way başka bir smoke. Enzo iki ve üçe getirdikten sonra durumu takım arkadaşlarını da bir hayli rahatlatmış oldu. B'ye girmeye çalışıyorlar. Taret var, dikkat etmesi lazım. Yine Boaster burada fight'ı kaçırdı ama sonrasında Shao'yu düşürüyor. Kalan son isim Suygetsu, tehlikeli bir oyuncu olsa da Fnatic oyuncuları güzel. Yani farkı net bir şekilde anlayabiliyorsun.
Evet.
Ee, F P X'le benzer bir takım bu arada dört ikili çıkardı ama düşürdüğü oyuncu K O ve K O ultideydi.
Oo, çok hızlı.
O kaldırılacaktır. Ve şimdi de Heaven'da Angel kill bulmuş. Smoke içerisinde bir oyuncu daha var. Angel durumun farkında. Rakibini anlayabiliyor.
Oo!
Bu smoke işine yaradı Angel'ın. Smoke'lar arasında bir fight. Angel onu da kazandı. Ve FunPlus Phoenix adına o kadar kritik bir round'un bu kadar kolay geçmesi de şaşırtıcı. Ulti kullanılırken Alfajer kendi ultisini atıyor.
Kırmadı.
Tecrit kırılmadı ve bombayla birlikte Suygetsu'yu yakalayabilecek mi?
Aa!
Hayır. Bu tecrit etkisindeyken tabii Boaster da içeriye giremiyor. Kill geldi Boaster'dan, ardından Boaster Ardis'i de yakaladı ve iki ve üçte şimdi site'e geçmeye çalışacak. Bu aşamada F P X oyuncuları, Suygetsu'nun canı az. İşler biraz daha aşağıya bakıyor gibi.
Ardis çok dikkatsiz davrandı. Round'un kaderi değişebilirdi. Timing oldu bu arada ama gördüler.
Oo!
Yine de yine de üçüncü killini aldı rounddaki. bir iki pozisyon Shao için çok zor olacak. Gözden kurtulmayı başardı.
Bakalım bu roundu kazanabilecek mi? Canı full. Enzo ve Boaster'a karşı oynuyor bu roundu. Çok kritik bir round. Özellikle ilk yarının kaderinde önemli bir etkisi olacak bu roundun. Shao Heaven altında beklemeye devam ediyor. Kontrollü bir retake var Fnatic tarafında. İlk peek geldi ama Boaster.
Burayı ne kadar savunabilecekler? Zyppan ultiyi çekti.
Eyvah.
Alfajer durumun farkında, arkaya yakalıyor rakibin, ardından Suygetsu'nun getirdiği takas.
Çok iyi pick.
Enzo'ya bakacak işler. Yakalayabilecek mi? Angel'ı yakaladı. Ulti düşecektir. Yine perdeden çıkmaya çalışan oyuncuları teker teker vuruyor.
Ho ho ho!
Enzo harika bir iş başardı işler. Tamamen FunPlus Phoenix'in istediği şekilde.
Vardı. dört saniye var. Plant olacak ama vazgeçti Plant'ten çünkü Mystic Heaven'dan koşmaya başladı. B-side'da defansif oynamayı tercih ediyor Fnatic. Çok fazla kör oyuncu var. Mystic aşağıya düştü ama yine de kill alabildi.
Oh!
Nade isabetli. Bu arada bir tane de ıska gördük. üçe üç pozisyon hala mümkün F P X için. Nade'le birlikte Derke'nin pozisyonu bozuldu. Side almayı başardılar. Angel Spike'ı kuruyor şu anda. üçe üç retake yapmaya çalışacaklar.
Alfajer'i görüyor musun? Alfajer çok geride şu anda. Ve bu ulti kullanıldığında şimdi Alfajer koşmaya da başlayabilir. Bakalım kimse tünele dikkat gösterecek mi? Bakmaya çalışan ilk oyuncu Alfajer yakaladı, ardından bir bomba ile birlikte yaklaşacak Alfajer. Ve arkadaki oyuncuyu da fark etmiş olabilir Suygetsu. Çıkışı tutmaya çalışıyor.
Oh! Oh!
Mükemmel bir tek Angel'dan Suygetsu ilkili almış, ardından bir de Enzo'yu yakaladı.
Oh!
C T'de. Buraya o Mystic kendini gösterdi.
Oo, o aldı.
Takas var mı? Var. Zyppan'ın canı. Oo, Derke muazzam bir tek olsa gerek.
Oo, aradan aldı bir tane. Bir tane daha alacak gibi.
Derke hala bu üstünün etrafında ama sıfır yardım. Smoke vardı. İnemediler. Ve bombayla birlikte artık site'da yerleşmek de mümkün. Alfajer'de de bir bomba var.
Bir tane Nade.
Bomba atıldıktan sonra Zyppan buradan kurtulabilecek gibi, çekme son anda.
Ha, son saniye.
Es geçti ve Alfajer Angel'ı yakalıyor. Zyppan'ın çok fazla canı yok. Bir mermilik canı kaldı. İşler daha çok Şaho'ya bakar halde. Şaho çıktığında mükemmel bir reaksiyon.
Oo! O neymiş?
Zyppan'ın üstüne gidecekler. Bir satchel. Şimdi Şaho yakalandıktan sonra Alfajer de Zyppan'ı düşürdü ve
Tabii ki. Bakalım kaç kill çıkaracak dört K kontrol edecekler mi? Bait var. Kontrol etmediler. İlkini buldu. İkinciyi de buldu ama üçüncüye yetmedi. Ve Spike düştü.
K O kaldırılacak mı? Burada ulti mevcut Zyppan tarafından.
Kaldırdılar.
Ulti de aktif hale getirilir ve şimdi Ardiis kaldırıldı. Ardis'in bir tane daha flash'ı mevcut. Boaster yukarıdaki Angel'ın farkında mı? İki oyuncu yukarıdalar. Zyppan hala ultisini açmadı ve şimdi bu ultiyi aktif hale getiriyor.
Oo!
Yanında oyuncular var. Çok rahat bir kill oldu Zyppan'ın bu ultisi, ardından Ardiis de bıçağı kullanacak.
Arkada da ulti var.
Üç oyuncunun da aynı yerde olduğunu görecekler bu bıçakla birlikte. Kırılamazsa eğer. Son anda kırıldı zannediyorum.
Evet.
Zyppan'ın yeri açığa çıktı bu esnada. C T'ye doğru hareketlenmeye başladı Zyppan ki her şeyin farkında FunPlus Phoenix.
Kaçtı.
Fnatic korumayı da düşünebilir ama Alfajer'de de ulti var. Bu ne zaman elden çıkacak?
Başlayacak.
Satchel'larla birlikte Alfajer şimdi ilerliyor. Ultiyi tünele doğru attı.
Oo!
İki tane kill geldi. Hem bomba hem ulti. Ama artık tek başına Mystic bire bire kadar getirdiğinde Suygetsu.
Oh! Sadece Enzo'yu geride bıraktılar. O da side'a göz atabilmesi için birebir takas var.
Oo, işte bu önemliydi. Şimdi site'da Suygetsu, Killjoy yeri açığa çıkacak. Nerede olduğunu tam anlamıyla biliyorlar bence. Fark ettiler. Ve şimdi kullanılan bir paranoya ile birlikte Suygetsu'nun üzerine koşabilmek mümkün.
Yalnız.
Destek alamıyor bu aşamada. dört altmış dört canı var. Alfajer kıstırdı onu ve Derke'ye bıraktı.
thirty seconds left.
Güzel bir yardımlaşmayla birlikte Fnatic site'ı açtı. Ardiis arkadan gelecek. Bir sıfır noktası hemen sağında. Enzo çok zorlandı.
Planted.
Takas gelecek. Boaster'dan anında. Ve tekrar kişi avantajı da Fnatic'te kalacak.
Evet, Boaster Smoke'u yeniledi. Biraz daha zaman kazandı ama Zyppan mecbur deneyecek şansını.
Player standing.
<laughs> Oho, inanılmaz bir headshot bu arada. Shao yalnız başına kaldı. üç tane Fnatic oyuncusuna karşı. Elbow'daki rakibini gördü. Bir canavar artık. Ve iki şekilde geçti rampaya. Yanına Derke'yi aldı fakat birebir takas var. Derke de biraz hasar almıştı. Boaster çok güzel bir oyun yaptı. Heaven'da Angel'ı buldu. dörde üç pozisyon kişi avantajı. Fnatic takımında çok önemli bir bonus round onlar için. Elbow'da hala bekleyen Suygetsu var. Side'ı savunmaya çalışacak. Burada Fnatic'in vereceği karar önemli. Kör olan Boaster olmasına rağmen Derke'nin zamanında gelen yardımı ve dörde iki pozisyon, artık F P X'in umudu bu round açısından azalıyor. Her müthiş bir oyun.
Müthiş. Müthiş bir başlangıç ve Suygetsu bir headshot attı.
Oh.
Sağında da üstünde de oyuncular var.
Player standing.
Mystic bu arada Suygetsu'yu yakalamayı başarıyor ki. Paranoya Boaster tarafından atıldı. Etkilenmedi Suygetsu. Planı işlemedi.
Oo.
Güzel teori ama pratikte Suygetsu.
Oo. Yok artık.
Harika bir performans. Ve ardından bu flash pick'le birlikte Ardiis bir rakibini yakaladı.
One enemy remaining.
Diğerinin de farkında ki onu da düşürdü.
Wow.
Olacaktı. Yetenekler bir tık geç atılıyor. Bu aşamada FunPlus Phoenix tarafından Boaster site'da Suygetsu tarafından yakalandı.
Oo.
Ardından Derke'nin aldığı bir takas, atlayan oyuncu Zyppan crossları da attı.
Fight istiyorlar.
Angel iki kill aldı.
Yok artık.
Ve FunPlus Phoenix yeniden farkı ikiye çıkarmaya yakın. Fnatic'te kalan isimler Alfajer ve Enzo. Fnatic için geri çevrilebilmesi gerçekten zor bir round. Alfajer Heaven'dan ilerleyecek. Birazdan Alfajer'in tercihini de öğreneceğiz. Vent'e şöyle bir girdi çıktı, kimsenin
thirty seconds left.
Kararsız.
olduğunu görmedi. Ve hemen solunda bir rakip oyuncu var.
One enemy remaining.
Arkadaşını kaybetti, kendisi fark edildi. İşi zor. Buna rağmen Angel'a isabet çıktı ve Boaster'ı pikleyip düşürdü. Ardından Zyppan Derke'ye yakaladı. Bu ulti Alfajer tarafından kullanılacak. Sonuç verdi.
Güzel kill.
En azından Angel'ı yakaladı. Bir karşılık var Fnatic'ten.
Evet, beşe üç olması çok daha yorucu olurdu. En azından dörde üç kabul edilebilir. B'nin oyun devam edecek.
Oo.
Ulti çok güzel bir zamanda açtı Zyppan. Ama kimseye isabet ettiremedi. İnanılmaz. Hepsi yakın olmasına rağmen birebir takas oldu. Hala kişi avantajı F P X'te. Heaven'dan oynamaya devam edecekler. Enzo vazgeçmedi Heaven'ın kontrolünü rakibe vermek adına.
Operatörü biliyorlar.
Operatörü biliyorlar Shao. Bakalım ıskalayacak mı? İlk ıskayı gördük. Pozisyon değişti. Tekrar peek olacak. Hızlandılar. Bir kez daha ıskaladı Shao. Bu sefer pistolle beklemeye başladı. Yardım da dileniyor şu anda adeta. Arkasından gelen var Shao. Kill çıkaramadı. ikiye iki kaldılar. Molotov. Bıçak da hala duruyor.
Enzo'da ulti var. Bunu kullanabilir arkadaşını rahat ettirebilmek için.
Çok önemli.
Ve şimdi site'e geçmeye çalışacak, atılan bir flash. Enzo pikler mi? C T'ye bakıyor. Bu ultiyi hala kullanmış değil. Bütün zamanlamaları hesaplıyor Fnatic bu aşamada. Alfajer site'tan çıkmayı başardı.
Sıkıştılar.
Şimdi sağdan gelecek ilk oyuncu Enzo, ardından ikinci oyuncuyu da Alfajer yakaladı.
Uuu.
Nanosür ve çekme görülebiliyor. Ardiis paranoyadan etkilendi. Ecel'de atılacak burada.
Neler neler.
Vent Heaven tarafında Mystic ilk kill almış.
Ah.
Suygetsu. Harika karşılıklar. Yerinin farkındalar. Suygetsu'nun bu göz atılıyor. Pek bir işe yaramayacak. Suygetsu çıktığında vuruşu kaçmaması lazımdı.
Tekrar tek. Oh! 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 Suigetsu!
Suygetsu Ace Taret'in de yardımıyla. Bu bir problem.
Kırılmadı.
yirmi saniye var. Site'da pozisyon alacak Suygetsu, arkadaşlarının desteğini burada alabilecek mi Suygetsu?
Eyvahlar olsun. Aa, çok iyi paranoya.
Bu önemli. Yine Heaven altına geçti.
Hala mı?
Paranoyadan etkilenmişti. Main'den çıkan oyuncular onu düşürüyorlar. on dört saniye. Plant alınabilecek. Viper ultisini açmak istiyor Mystic bu roundda. on iki onun yakalanabilmesi adına bir çekmeyle birlikte Plant.
Aa, kuram.
Boaster gayet yakında, arkasında da Alfajer var.
Oo. Kritik.
Dibine kadar gelen Zyppan ilk kill'i aldı. Sonrasında Alfajer elinde silah yok.
Ah.
Seçil atmaya çalışıyordu. Zyppan onu da yakaladı. Bu Fnatic için açıkçası yaprak dökümüne benziyor. Ve ardından Derke inanılmaz bir spray transfer ve Derke durumu toparladı.
Oh!
Canı çok az. Vent'e kadar giriyor. Suygetsu'nun savunmasını aşmak zorundalar.
Bu adama bağlı.
Pek de dikkatsizler gibi geldiler ama Enzo inanılmaz döndü.
Oo!
Elini tersiyle vuruyor Suygetsu'ya.
Muazzam.
Fnatic enteresan işlerle durumu toparladı.
üçe iki pozisyon, çok zor bir retake bekliyor. Hem kişi avantajı var. Site alınmış durumda. Bu retake'i yapmak zorlayacak F P X'i. İsabetli bir nade bu arada. Mystic çıkmak zorunda kaldı. Fakat Mystic daha istiyor. Fakat Mystic buna izin vermedi. on iki.
İşte daha fazla zıplamayacak. Rakibini fark etmiş olsa gerek. Alfajer haritanın ters tarafında operatörle Zyppan'ı yakaladı.
Çok önemli. Çok önemli.
Mystic Suygetsu'yu buldu. Fnatic on ikiye yakın gibi duruyor. Önemli bir fight. Boaster'dan harika bir vuruş.
Oo!
Ardiis yakalayamadı rakibini. Geri kaçıyor Derke. Site'e girmeye çalışacaklar. Bu fight kazansa da Ardiis takas mesafesinde Derke'yi görüyoruz. Açılışı B'de Alfajer yaptı. Kapanışı A'da arkadaşları yapacak gibi. Kalan son oyuncu Shao.
Fnatic oyuncuları kendini buldu. Kötü bir başlangıç vardı.
Basından oldukça mutlular. Uzatmalarda da Fnatic'e olan desteklerini esirgemiyorlar.
Altı.
Açılış Derke'den. Zyppan düştü. Saksıda. Ve onu şu anda tahmin edebilecekler mi?
Süre.
on beş saniye var. Hücum hala başlamadı bile. Ardiis C T'de yakalıyor rakibini. Canı çok az. Alfajer'in önünde ikinci, iki oyuncu var. Birisini yakaladı ve Enzo takası aldı. Süre zaten yeterli değil bu saatten sonra Enzo.
Oo!
Bir tane daha.
Yok artık.
Geçişi iyice yavaşlattılar. Son yirmi saniyenin içerisine giriyoruz. Angel dayanabilecek mi? Angel'ın karşısında üç oyuncu var.
Diyecek artık ya.
Derke kill'i çıkardı.
Bir.
Site'da Alfajer. Derke ölümcüldü.
Bitiyor.
O iki tane kill getirdiler. Ardından on dört saniye. Site'da kalan son isim Ardiis Boaster tarafından gelen bir takas var. Plant alabilmek lazım. Bunu başarabilecekler mi? Bomba çok önemli. Zyppan burada Seçil'i kullandı. Engelledi.
Aa!
Bomba da gidiyor. Bir başka Seçil daha.
Aa! Yok artık.
Zyppan oynadı. Zyppan oynadı.
Aa!
Boaster kili çıkardı belki ama neye yarar on üç on üç.
<laughs> İnanamıyorum.
Mükemmel bir oyun Raze'den ve doğru döndü Suygetsu'dan arka bir timing ardından geldi.
İnanamıyorum. Timing.
Heaven'daki bir oyuncuyu yakaladı ama Suygetsu takas alabilecek mi?
Aa!
Derke avucundan kaçtı Suygetsu'nun. Heaven'dan atlayan bir oyuncu görebiliyoruz. C T'de Smoke'da Mystic. Buradan ayrılacak gibi duruyor ve Enzo gelip Ardis'i yakaladı. üç ve beş. Fnatic yine harita puanına oldukça yakın.
Çok iyi göz.
Zyppan durumu toparlamak için geldiğinde Alfajer'de takas için hazır ve plant alınabilecek mi?
Muazzam trade.
Derke yakaladı Şah'ı. Son kalan isim Suygetsu, bomba patlarken. Dikkat gösteren isim de Enzo zannediyorum. Bu aşamada arkada bir tuzak da mevcut.
Hiç korku yok.
Derke'nin elli canı var. Denemelerini yapıyor Derke. Kill çıkartabilecek mi?
Oo, okey.
Suygetsu yakaladı, ardından arkadan gelen oyuncuyu da Enzo yakalamış. Artık kapanışa çok yakınız.
Bu sefer başardılar.
Angel'ın canı az. Ve Shao denemelerini yapıyor. Smoke'tan çıkacak mı acaba? Derke Ecel'le çıktı ama Shao onu yakaladı. Arkada Enzo yine varlığından haberdarlar. Zyppan arka atlıyor.
Yok artık.
Alfajer'i yakalamış durumda.
O kadar da değil.
Canı az olan Angel site'a girmeye çalışan ilk oyuncu yakalandı. Bu aşamada Shao iki ve ikiye kadar geldiğinde Angel'dan çıkan kritik bir kill.
Süre.
Wallbang'ler çalışacak mı?
Süre bitti.
Boaster T P ile kaçmaya çalışıyor. Kaçtı. Kaçtı. Boaster kaçtı. Süre bitti. Fnatic split haritasını kazanmış oldu.
İnanılmaz. İnanılmaz.